Sevgili izleyiciler, hepinize İzmit Halkevi önünden merhaba diyoruz. Halk evleri Cumhuriyet döneminin, Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlanma devriminin mihenk taşlarındandı. Köy enstitüleriyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin aydınlanma sürecini yöneten, ilerleten ve o müreffeh ülkeler seviyesine, müreffeh dünya ülkelerinin seviyesine ulaştırmak için çaba harcayan, gönüllülerin, cumhuriyet sevdalıların, vatanseverlerin buluştuğu yerlerdi. Ve şimdi önce tabii köy enstitüleri kapatıldı, ardından çok ardebe atlattı halk evleri. Bugünse şu binanın virane olmaya terk edilmiş hali, bakımsızlığı ise içimizi acıtıyor. Ve kentimizin de Kent Konseyi Başkanı Hüseyin Erol bir kampanya başlattı. Siyah kurdele takıyor. Takmaya başladılar ve duyarlı insanlar, yurtseverler, çağdaşlığa, bilime, aydınlığa inanan insanlar, Cumhuriyete sahip çıkan insanlar buraya gelip siyah kurdelelerini bağladılar. Neden böyle yapıyorlar? Bunu Hüseyin Erol'dan, kendisinden dinleyeceğiz. Çünkü bu işin mimarı, başlatan kişi odur. Evet Hüseyin Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sizin aracınızla tüm İzmit'e, tüm Cumhuriyetçilere selam olsun. Merhaba. Merhaba.
Çok duyarlısınız kent konusunda. Aslında İzmit'te sadece bu değil, pek çok bina var böyle bu şekilde. Pek çok hatalı iş var. Cumhuriyete sanki bir kasıt varmış gibi Cumhuriyet eserlerinin bakımsızlıktan virane haline geldiğinde görüyoruz zaten. Bu çalışmanızdan dolayı da size tebrik ediyorum. Dikkat, en azından kamuoyunun dikkatini çekerek, yetkililerin dikkatini çekerek böyle bir şey başlattınız.
Evet. Elbette bu kampanya başlayalı henüz 10 gün oldu. Ama ben tabii bir kent yurttaşı olarak çeşitli kimliklerim var elbette üstümde ama öncelikle bu kentte yaşayan bir cumhuriyet evladıyım. Anam, babam, dedem oralara doğmuş. Dolayısıyla bir kent duyarlı, her zaman üst seviyede bir vatandaşım. Bu İzmit Halkevi ile ilgili yakın çalışmam yaklaşık 10 sene evveline kadar gidiyor. Kent gündeminde bugüne kadar işte Sayın Vali Ercan Topaça'dan başlayarak Hasan Bahri Güzeloğlu, bundan evvelki valimiz Hüseyin Aksoy dönemlerinde de ben defaten bu konularla ilgili çalışmalar yaptım ve sevgili valilerimizden, değerli valilerimizden İzmit Halkevi'nin bu virane görüntüsünün kente hiç yakışmadığını ve gerçekten tepeden tırnağa Çatısından bahçesine kadar bir onarım gerektirdiğini ve kente yakışır bir hale gelmesi gerektiğini defalarca söyledim. Bu kentte de bunu insanlara hep anlatıyorum ve vatandaşları duyarlı kılmaya çalışıyorum. Bu son yaptığım kampanya da bizlerde bizim geleneğimizde bir tabir var. Karalar bağlamak, yani acı çekmek, üzüntü çekmek ve bu acı ve üzüntünü bir şekilde dışarıya davranış olarak ve etkinlik olarak göstermek. Ve bu anlamda da bir farkındalık etkinliği olarak ben İzmit Halkevi'nin bu kötü görüntüsünün bir an evvel düzeltilmesi ve kent erklerinin buradaki çabamızı görmesi ve kentin vatandaşların İzmit Halkevi'ne gelip o bahçedeki demir parmaklıklara siyah kurdele bağlamasını istedim. İlk kurdeleyi kendim bağladım, çağrı yaptım ve insanlar işte o günden bu yana akın akın gelip İzmit Halkevi'ndeki bu mağduriyeti, bu virane görüntüyü kusmak adına gelip burada kurdelelerine bağlıyorlar. Bu da beni mutlu ediyor ve sizin de şu anda size tekrar teşekkür ediyorum. Tüm basınımız, yerel basınımız, işte televizyoncu arkadaşlarımız gelip bu konuyu daha da kamuoyuna mal etmeye çalışıyorlar ve ilerleyen günlerde bu kampanyanın daha da artarak gideceğini düşünüyorum. Çünkü 19 Şubat İzmit Halkevi'nin 1941'de açılış günü. Yani bu sene 2021'de önümüzdeki Şubat'ta 80. açılış yıl dönümü kutlayacağız. Benim çağrım 19 Şubat 2021 tarihine kadardır. O tarihe kadar umuyorum ki ve diliyorum ki bu kentin ya da bu ülkenin yapıcıları, kanaat önderleri gelip bu çağrımıza kulak vererek İzmit Halkevi'nin iyileştirilmesi konusunda projeyi bir an evvel hayata geçirecekler. Bir konuyu da sizin vasıtanızla açıklamak isterim. Yapı kamusal olarak Milli Eğitim Bakanlığı'na ait bir yapı. Dolayısıyla yerel yönetimlerimizin ne Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ne İzmit Belediyesi'nin burada bir kamusal yaptırımı yok. Bina birinci derecede tarihi eser ve Anıtlar Yüksek Kurulu'na bağlı bir yapı. Buradan hiç kimse izin almadan buradan bir tek çivi dahi sökemez, bir tek çivi dahi çakamaz. Dolayısıyla ben yöneticisi olduğum ve kurucusu olduğum Biz İzmitiz grubunda da dahil birçok kentli yurttaşımız sanki buradaki iyileştirmeyi yapacak kurumların yerel yönetimler olduğu konusunda bir yanlış kanaat söz konusu. Asla şu andaki mevcut belediyelerimizin burada gelip bir iyileştirme ve onların yapması söz konusu değil. Kanunen bu yasak, yapamazlar. Dolayısıyla bu Milli Eğitim Bakanlığı, yani genel merkezin, genel merkeziyetçi anlayışın çözüm bulması gereken bir durum. Yani buradaki devletin yetkilisi, en üst makamdaki kişisi Kocaeli Valisi ve buradaki iktidar yöneticileri bu konuda karar alıp bu iyileştirmeyi bir an evvel başlatmak zorundalar. Çünkü 2018'in Ekim ayında buranın Anıtlar Yüksek Kurulu'ndan proje ve onarım onayı tamamen alındı. Şu anda hazır vaziyette. Yani ertesi yarın burada bir ihale açıldığı zaman buraya alacak olan firma kimse hemen burada iyileştirme ve onarım çalışmalarına başlayabilir. Biz de bunu istiyoruz ve bir an evvel bunun hayata geçmesini diliyoruz.
Evet, yani çalışmalarından ve duyarlılığından ötürü sana <clears throat> İzmit adına, halk evleri adına teşekkür ediyorum. Çünkü halk evleri kapatıldıktan sonra tüm mal varlıklarına el konuldu ve esasında kuruluş amacının da dışına çıktı gibi görünüyor. Çünkü eski işlevselliğini, eski varlığını, toplumu yönlendirme adına özelliğini kaybetti gibi duruyor. Sizce de öyle mi?
Elbette çok katılıyorum çünkü aslında burası erken Cumhuriyet tarihinin kentimizdeki ilk ve tek anıtsal yapısı diyebiliriz. 1938'de temeli atıldı. 1933'te dünyaca meşhur Hermann Jansen şehir plancısı İstanbul'a geliyor. Oradan da onu işte ilişkilerle İzmit'e getiriyorlar. Burada sanıyorum bir hafta kadar kalıyor. Ondan bir şehir eskisi çizmesi isteniyor Hermann Jansen'den. Bu 1933 senesinde oluyor ve burası şu anda bulunduğumuz mevkinin 10 metre önü deniz. Şu anda denize nereden baksanız, evet, deniz 10 metre, bunun önü rıhtım ve 10 metre sonra deniz başlıyor. İnsanlar burada otururken yani rıhtımda çay içiyor pozisyonda ama şu anda denize ulaşmak için neredeyse 250-300 metre yürümek gerekiyor. Yani kent işte E5 karayolu 58'de geçtikten sonra buranın durumu ortada. Biraz evvel söylediğim gibi gerçekten burada benim yaptığım duyarlılık çalışmasının en önemlisi şuydu. Bundan sanıyorum 4 yıl evveldi. Kentimizde gerçekten adı marka olmuş. Kentin kültür adamları. Bunların içinde Cemal Turgay, rahmetli Savaş Poyraz, Sami Girgin, Elman Çeliker gibi yaklaşık yaşları 80 ve 85 arasında değerli büyüklerimizi getirip burada 19 Şubat'ta gene bir kuruluş yıl dönümü, sanıyorum 76. 75. yıl dönümüydü. Gelip onlarla birlikte gezdik bu binayı. Onların bu binanın köhne halini görmesini istedim. Neden istedim? Çünkü onlar burada şiir okumuş, burada kütüphanede getirip ders çalışmışlar, buradaki konferans salonunda tiyatro oynamışlar, tiyatro izlemişler, sinema izlemişler, burayı yaşamışlar. Öyle şeyler anlattılar ki ben de videolar hala kayıtlı. Yani buradaki bu ilim sizin de söylediğiniz gibi burası gerçekten aydınlanmanın kentteki merkeziymiş. Burada okuma yazma bilmeyenler gelip eğitim almışlar, derslerini kütüphanede çalışmışlar. O zaman Kocaeli elbette sınırları daha da farklı. Yani Geyve, Adapazarı, İznik tamamen buralara bağlı. Oradan da insanlar gelerek farklı ilçelerden gelip burada eğitim almışlar, aydınlanmışlar. Burada müzik dinletileri yapılmış. Çocuk parkında, Kolordu'nun orada mikro hoparlörleri varmış. Buradaki çalınan müzik Tüm kente yayılırmış, tüm kente huzur, mutluluk ve aydınlık verilmiş. Onun için gerçekten İzmit Halkevi bizim için bir referans noktası, bir aydınlanmanın merkeziydi. Hermann Jensen de böyle bir binanın deniz kenarında olmasını ve bu kentin bir turizm kenti, bir deniz kenti olmasını istemiş. Ama 1934'te işte SEKA'nın temelinin atılmasıyla bugün geldiğimiz noktada 2500'e yakın sanayi kuruluşuyla bir sanayi kenti görünümünde. Elbette bizim şu andaki yerel yöneticilerimiz bu kentin bir kültür kenti olduğunu, kültür kenti olmasını gerektiğini söylüyorlar ama böyle bir binayla nasıl kültür kenti olacağımızı tartışıyoruz. Bir an evvel bu kentin gerçek bir kültür yuvası olarak kente kazandırılmasını istiyoruz.
Çok teşekkürler. Hakikaten denize ulaşmak için bayağı bir engelleri aşmak gerekiyor. Tren yolu var, E5 var ve üst geçitler birbirinden para aralıklı. Kentle denizin buluşması aslında İzmit'te engellendi. Kocaeli'nin tamamında ortadan geçen bir tren yolu engellendi. Halk evlerinde önceki dönemlerde daha çok gönüllüler çalışırdı. Çağdaş, modern, aydın bir toplum yaratmak adına, eğitimi yükseltmek adına çeşitli kurslar düzenlenirdi, eğitimler verilirdi ve meslekler öğretilirdi aynı zamanda. Sanat çok önemli, sanata dair pek çok şey yapılırdı ve bunu gönüllü insanlar yapardı.
Evet.
Yani orada gönüllü olarak çalışmak için de insanlar yarışırlardı birbiriyle. Bugün geldiğimiz noktada içeride maaş alanlar, maaşlarının işte gününün dolmasını bekleyenler ve öyle pek de derdi olmayanların yönettiği bir halk evi var gibi geliyor bana. Doğru mudur sence de?
Yani elbette eski işlevini şimdiden var olduğunu söylemek mümkün değil. Şu anda işte Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı dediğim gibi burada bir takım işte vatandaşlar için açılan kurslar var ama onun dışındaki gerçekten sanat olaylarını yaklaşık 70-80 yıl bu kente duyuran salon, konferans salonu ve tiyatro salonu asla kullanılmıyor. Sadece burada birkaç arkadaşımıza gelen giden kursiyerlere kurs verildiğini ve akşam sanat okulu olarak değerlendirildiğini biliyoruz. Şu bahçenin hali bile gerçekten işler acısı. Biz çabamızın inşallah bir neticeye varması ve kente yakışır hale getirilmesini diliyoruz. Tüm çabam bununla ilgili. Bu anlamda sizin de aracınızda kente bir kez daha çağrı yapmak istiyorum. Bu gerçekten siyaset üstü bir olgudur. Bu kentin ana varlığıdır. Kentin hafızasıdır İzmit Halk Eğitim Merkezi. Dolayısıyla bu kentteki tüm siyasi yapıları, tüm kentin milletvekillerini, yerel yöneticileri bir araya gelip bunu Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'la paylaşıp buradaki yapının bir an evvel kente yakışır haline getirmesini diliyoruz ve tüm İzmit halkını tekrar İzmit Halk Evi'ne gelerek karalar bağlamasını, siyah kurdele bağlamasını istiyorum ve talep ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten aynı talebi aynı kişilerden biz de talep ediyoruz. Çünkü hakikaten İzmit'in Kocaeli'nin kimyasına dokunan, kimyasını değiştiren, iyi anlamda, yani modernlik anlamında, çağdaşlık anlamında, aydınlık anlamında pek çok hizmet vermiş bu binanın matruk bir şekilde bırakılması, kaderine terk edilmesi, özellikle tarihi eser niteliğinde olması birinci dereceden acilen müdahale edilmesi ve restore edilerek eski işlevini, o eski günlerini, o insanların akın akın gelip burada müzik dinlediği, tiyatro seyrettiği,
Kütüphanede ders çalıştı, tabii bahçesinde çay kahve içtiği, bir restoranda yemek yediği bir hal haline, bir kültür merkezi, gerçek bir kültür merkezi haline getirilmesini istiyoruz, evet.
değil mi? Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum bu çalışmanızdan ötürü.
Sağ olun.
Zaten izliyoruz sizleri de. Hakikaten pandemi sürecinde kente faydalı çok da işler yaptınız. O sıkıntılı dönemde bu kente faydalı olmaya çalıştınız. Evet. Biz İzmitiz grubu ile birlikte neredeyse bu kenti yani alternatif bir ne bileyim onu da alternatif oluşturdunuz. Yani çözüm üreten bir alternatif kurum gibi çalıştırdınız.
Evet, biraz evvel söylediğim gibi esas gönüllülük esasına çalışıyoruz. Gönüllü arkadaşlarımız var, bu kenti seven birçok insan var. Yeter ki o insanlara dokunalım. Geçen çok güzel bir söz vardı. Fesleğen bile dokunmadığın zaman koku vermiyor diyor. Gerçekten ne kadar insana dokunursanız o kadar çok geri dönüş alıyorsunuz. Dokunmak, dokunmak, dokunmak.
Biz hem biz İzmitiz grubuna hem de Hüseyin Erol'a teşekkür ediyorum. Bu kente verdiği değerden ve önemden dolayı ve insanlara da hatırlatılması gereken, bir an önce de harekete geçilmesi gereken şeylere hatırlattığı için tekrar teşekkürler, iyi günler diyorum.
İyi günler efendim. Çok teşekkür.